Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi. Nasıl <laughs> söyleyeceğimi bilemiyorum. Harbi şu anda beynim uçtu. Beynim kabardı şu anda. Beynimden kan akıyor falan. Ne diyorum lan ben, bonsai kafası acı. 30 abone olduk. Umarım bir abone daha <laughs> olmaz. Yok yok olsun. Hemen iki tane abone olsun. Öyle bir şey. <laughs> Tamam. Çok iğrençleştim. Şu anda camdan atlıyorum. Açınca mı atlıyorum acı <laughs> dayı. An itibariyle 30 bu 29 yanlış şey. Şey demin masaüstü görünümünden baktım. Yani 30 abone yazıyor idi. Umarım bir abone daha olma. Şu anda 31 pek hoş bir görünüm sağlamaz çünkü. Neyse. <laughs> Yani çok heyecanlıyım. Ağzım götüme döndü şu anda. Götümden konuşuyorum şu anda. Valla ben bile ne dediğimi bilmiyorum yani. Bu sabahın başlarıydı. Ne diyorum lan ben? Neyse. Kanalımız 30 oğlum harbi inanamıyorum lan. Dün 18'di ne oldu? Biri bot mu bastı bana? Yok ya, bot basanın anasına bot basarım. Yok öyle bir şey yok. Çıkar, öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Yani 2 aydır sizinle paylaşmaya çalışıyorum eğlenceli videolarımı. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Sizin eğlenmeniz için varım ben zaten. Siz olmasanız ben bir hiçim yani. Tamam eyvallah. Şu şarj 31'e gelmeden <laughs> videoyu kapatmak istiyorum. Yani 30 abone oldu. Çok çok mutlu ve heyecanlıyım yani. Umarım kanalda sizinle daha çok video paylaşma şansım olur. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyım zaten. Ağzım böyle 30 diye döndü. Neyse. <sighs> Neyse hadi görüşürüz. Bitti video. Bay bay.